Bu sahnemizde de bir kadın ve bir erkek kendilerini kovalayan köpekten koşarak kaçıyor. Bakıyorlar olacak gibi değil. Kızın aklına öyle bir fikir geliyor ki. Öpüşüyorlar. Niye mi? Çünkü öpüşene köpek bile dokunmaz.
Öpüşene köpek bile dokunmaz.
Bize öyle bir bilgi gelmedi ya.
Kurban olduğum. O bilginin köpeğe gelmesi lazımdı, sana değil. Komik olsun diye yaptıysanız komik değil, ciddi olsun diye yaptıysanız yine değil. Bu sahne komple bir değil. Köpek de hakikaten hayal edilen izleyici kitlesinin yapmasını istedikleri şeyi yapıp oturup izliyor. Yapımcılar ve T V kanalları aman reyting düşüyor, öpüşme koyun diyor. Senaristler de ne yapsın? Olur olmadık yerlere öpüşme serpiştiriyor. Ama artık insanların dikkatini çekmek için öpüşme de etmiyor. Nasıl yani?
Sen bütün aileni toplayıp karının gözü önünde benim kızıma evlilik mi teklif ettin?
Ha yo, ben o tükürme olaylarını bıraktım artık. Yani en azından su geçirmez bir kamera buluncaya kadar.